Twirly, Twirly. Neredesin Twirly? Twirly. Ah Twirly, beni çok korkuttun. Nerelerdeydin kardeşim? Beni her zamanki gibi korkuttun. Hiç, dolanıyordum. Merak etmeyin, ben onu buldum ve size getirdim. Çok teşekkür ederiz. İyi günler efendim. Size de iyi günler. Hadi gidelim Spike. Ah Twirly, benim canım ablacığım, beni çok korkuttun. Özür dilerim. Tamam, bir daha olmasın. Hadi gel eve gidelim. Kızlar, yeni tarzınızı çok beğendim. Aynen. Ben de kendi tarzımı çok beğendim. Uy, geldik. Aynen. Ha? O önceden burada var mıydı? Ben de aynı şeyi sana soracaktım. Bence yok çünkü ben okuldaki herkesi tanırım. Daha yeni gelmiş olmalı. Arkadaş olalım mı? Olur. Hadi gidip arkadaş olalım. Aa, merhaba. Merhaba. Arkadaş olmak ister misin? Olabilir. Bir dakika. Merhaba. Merhaba, benim adım Rarity Shine. Arkadaşlar bana Rarity derler. Merhaba. Tam tersi değil miydi? Adımı ben böyle karıştırıyorum. Tamam, ben sonra Rarity Shine diyeceğim, tamam. Benim adım da Pinkie Pie. Uy, çok güzel bir şapkan var. Senin çok güzel bir tacın var. Sen çok tanıdık geldin bana. Biliyor musun, sen de bana çok tanıdık geldin. Adın Shutterfly mı? Aa, evet, nereden bildin? <gasps> Benim adım da Fluttershy. Kuzen, kuzen. Aa, aynı lisedeyiz. Woohoo. Hı? Brazy nasıl? Kendin sor. Mimi. Sana da merhaba. Nasılsın? Nini. Ne? Aa, ben de iyiyim. Nasılsın? Havalar nasıl gidiyor? Hı. Nini ni. Aa, güzel o zaman. Hadi görüşürüz. Bay bay. Mimi. Mi, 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 mi. Tamam, görüşürüz. Mimi.
Bayağı büyümüş. Hı hı. Aa, ne güzel. Nasılsın? Her şey benim okula gitmem lazım. Biliyorsunuz. Kayıt falan yaptırdım da sınıf falan gitmem lazım. Ha, iyi tamam. Tamam hadi gidelim. Üf, bu ses de ne? Aa, merhaba sen yeni misin? Evet. Heh, belli. Tatlım çok fazla süsleniyorsun biliyor musun? Ne? Çok süslüsün. Bence de. <laughs> Ezik. Salak. Onlar da kimdi öyle? Okulun en popüler kızları Sunset Shimmer, Raystar bir de Sonata. Mavi şey Red Shine'e benzeyen insanlar yani karıştırdık. Tamam. Her neyse. Hadi gidelim.